İşte Yusuf geldi. Ta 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 tam. Hoş geldin Yusuf. Sabahtan beri seni bekliyoruz. Nasıl videolar çektik biliyor musun? Nerf'lerle oynadık. Ömer'in kuşunu sevdik. Ondan sonra oyuncak kutularını devirdik. Hiçbirini görmedin sen. Bakın bakın çocuklar, şimdi bu kamyonun üstüne arabaları yüklüyorlar. Sonra da aşağı doğru hop diye kaydırıyorlar. Çok eğlenceli bir oyun. Bir daha yapalım mı? Hadi çabuk, hadi bir daha yapıyoruz. Çabuk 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 koyun bakalım üstüne. Hızlı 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 yerleştir çabuk. Hadi Yusuf. Koy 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 koy. Hadi arabaları yerleştir.
Öyle koyulmayacak.
Nasıl konulacak?
Böyle düzgün.
Düzgün düzgün koyun o zaman. Ben bekliyorum hadi. Şimdi kaydıracağız, bakın arabaları nasıl kaydıracağız çocuklar. Evet. Yerleştir yerleştir yerleştir. Bakın bakın kamyon, kocaman kamyon kasası. Bütün Hotwheels arabalar sığıyor içine. Fatih Selim oradan getiriyor şimdi yeni Hot Wheels'lar. Getirsene anneciğim hadi. Eksik kaldı daha, burada bir sürü araba koyabiliriz. Yer var. Daha lazım mı araba? Daha lazım mı? Hadi şimdi kaydırma zamanı. Bakın bakın bakın. <gasps> Ne kadar güzel oldu. İnanmıyorum Yusuf. Ne güzel yaptın teyzem ya. Aferin sana. Arkadaşlar bakın kocaman bir kamyon. Yani garajı olan bir kamyon bu. Yusuf, bunun içerisine büyük arabalar da konuluyor biliyor musun? Şimdi Hot Wheels'ları koyduk ama aslında büyük araba da koyabilirdik. Ve yeşil arabayı da koyabilirsin mesela. Evet, iyi fikir aslında. Koy bakalım. <laughs> Kaydı. Bir daha kaydır, göremedim. Hadi tekrar. Yap bakalım. Büyük arabayı da kaydırıyoruz şimdi. Evet. Dur dur, göremiyorum. Bir dakika dur. Fatih Selim dur. Evet aç. Ya Fatih Selim önümüze geçti, yine göremedik. Hadi bir daha yap teyzeciğim. Ah, bir tane daha araba geldi. Bak bir daha yapacağız. Şimdi önüme geçme, tamam mı Fatih Selim? Hadi bakalım yap. Şimdi yine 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 ve <laughs> süper. Harika oldu.
Bu tarafa da koyabiliriz.
Kaydır, oradan da kaydır. Kaydır bakalım.
Ama burada araba yok.
Çek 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 aşağı doğru. Bak şurası rampa var ya, şu rampadan kayacak aşağı doğru. Bak buradan. Heh. Koy şimdi arabayı. Orada durabiliyordu bence. Dur, takılıyor galiba teyzeciğim onu. Heh. İttir şimdi arabayı, yeşil arabayı. Evet. Bakın çok güzel. Süper oldu. Harika.
Ve şu yeşil arabaya da bak, şunun kasasına da bence bütün arabaları doldurabiliriz. Koy bakalım içine.
Ömer alma.
Ömer dur dur, içine arabaları koyacağız. Hadi sen de koy. Koy bakalım. Fatih Selim sen de getir hadi. Şurada da var Hot Wheels'lar. Onları da alalım dur. Evet. Ama bak şuraya dolduruyoruz. Doldur doldur. Hepsini koy. Dizdin ama biraz bak buraya koyayım. Yusuf dizdiklerini alma, tamam mı? Sinirlendi.
Biraz sen arkadaş gidiyorum.
Neden Yusuf sinirlendin sen anlayamadım. Ha? Arabaları mı paylaşamıyorsunuz siz şimdi? Fatih Selim senden bütün arabaları mı istiyor? Hı? Ne istiyor? Fatih Selim kasaya konulan oyuncak arabaları Yusuf'a vermedi. Ondan sonra buraya dizmiş diye sinirlenmiş. Çocuklar Fatih Selim'le Yusuf biraz önce kavga ettiler. Bu arabalar yüzünden Fatih Selim buraya sıra sıra arabalarını dizmiş. Yusuf da buraya kasaya koymak istedi ama Fatih Selim izin vermediği için aralarında bir anlaşmazlık oldu. Ama şimdi bak, ikisi arabaları paylaştıkları için kavga bitti bence. Fatih Selim arabaları Yusuf'la paylaştı. Değil mi Yusuf? Değil mi teyzeciğim? Evet, şimdi bu arabaları nereye götüreceksin Yusuf?
Fatih var mı?
Ama bunları zaten verdi. Başka şunlar da onun dursun burada. Tamam mı? Sen bunlarla oyna. Hadi götür bakalım nereye götüreceksin onları. Götürüyor şimdi. Evet. Bakın Yusuf nereye götürüyor arabaları. Düdüt düdüt düdüt. Düt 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 düt. Aa, nereye geldin sen ya? Gidiyoruz. Düt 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 düt. <laughs> Kasadaki arabaları boşalt bakalım şimdi. Hadi. Boşalt bakalım. Ve çok güzel oldu. Bu tarafa doğru götürelim mi? Fatih Selim'i de çağıralım. Fatih Selim gel. Hadi anneciğim gel bir tanem buraya. Bak senin arabalarını almadık. Oğlum benim neredeymiş? Fatih Selim. Fatih Selim neredesin? Geldi. Bak senin arabalarını hiç ellemedik anneciğim, gördün mü? Hepsi burada. Şimdi Yusuf'la barışalım mı? Hadi gel sarılalım da Yusuf abinle barış hadi. Yusuf'cum Fatih Selim'le barışır mısınız? Hadi sarılın barışalım. Evet, iki kardeş bakın barıştılar. Çocuklar gördünüz mü? Arkadaşlar, kardeşler birbirlerine hiç küsmezler. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Bay bay.